Toplantımızda gündemimizi okuyorum. Açılış ve yoklama, Sayın Başkan Yardımcımız Ali Bey'in konuşması, milletvekillerimizden toplantımızı bitireceğiz.
Ben gelecekle ilgili beklentilerim son derece yüksek. Onlar zannediyorlar ki tekrar deneyeceğiz. Gördük yine en son. İstanbul'un göbeğinde. Yüzünde kırmızı maske. Elinde tüfek, elinde çifte tabanca. İstanbul'un göbeğinde neymiş? Protesto gösterisiymiş. Aralık'ta aynı oyun. Sevgili kardeşlerim, altını çize çize söylüyorum. Tekraren söylüyorum. on yedi Aralık bir darbe girişimidir. on yedi Aralık hükümeti devirme girişimidir. on yedi Aralık bir şerefsizlik belgesidir. Bu kadar söylüyorum. İddia, yıllardan beri sen Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanını dinleyip takip edeceksin. Cumhurbaşkanını dinleyip takip edeceksin. Bakanlarını, milletvekillerini, müsteşarlarını, genel müdürlerini, iş adamlarını dinleyip takip edeceksin. Madem bir ahlaksızlık var, madem bir suçluluk var, madem bir hırsızlık ve bir soysuzluk var, niye bekledin? Niye suçüstü yapılmasını sağlamadın? Niye onları orada derdest etmedin? Niye takip ettin? Ne için bekledin Allah aşkına? Ne için bekledin? Tek bir amacı vardı, kendi menfaati için. Hepsi de yalandı, dün açıklandı işte. O bir tane kaset vardı, Başbakanımızla oğlunun konuştuğu denilen kaset, kelimelerin montajını bırakın, kelime içindeki heceleri bile montajlamışlar. TÜBİTAK. TÜBİTAK'ın kararı çıktı, raporu çıktı. Ne oldular? Bir tek bile yerde onunla ilgili bir yorum var mı? Yeni göğü yıktılar da başbakanın o konuşmasıyla ilgili. Hatırladınız mı? O konuşmayla ilgili neler dediler? Hani o hani boşalt oğlum falan dediği diye o şeyler. Kelime kelime. Dün bizim hiçbir yere sözümüz yok. Bizim hiçbir yere hesabımız yok. Özellikle benim hiç kimseyle hesabım yok. Benim tek bir hesabım var. Bu millet.
Benim hesabım milletimin üzerine gönderilen her türlü melanetin karşısında dağ gibi, taş gibi durmak. Bütün hesabım biz iyi niyetli kardeşlerimizle gidiyoruz. Onları da kucaklayacağız. Onlarla beraber iki bin yirmi üç Türkiye'sine, iki bin elli üç Türkiye'sine, iki bin yetmiş bir Türkiye'sine birlikle ve beraberlikle ve kardeşlikle gideceğiz. Öyle kavga ederek, dövüş ederek değil. Ama her musibetten ders çıkararak, bunların da ders çıkararak, bunların da her birinden de kendimize tedbirlerimizi alarak, bundan sonra aynı hatalara düşmeden, her zaman söylüyoruz, her yerde söylüyoruz. Her kim bu milletin en ufak bir menfaatine kastetti, yetimin bir kör kuruşuna el uzattı, göz uzattı, dil uzattı. Bu milletin menfaatine, geleceğine herhangi bir tuzak kurdu. Biz bunun hesabını da onlardan sormasını sonuna kadar biliriz inşallah. Değerli kardeşlerim,